Selamun aleyküm, aleyküm selam. Sigara içen bir insanın vesaire, Müslümanın sigara içerken yanında bulunursak günahına ortak olur muyuz? Allah razı olsun hocam. Kardeşler, öncelikle sigara içen kardeşler var, Müslümanlar var biliyoruz. Yani duyuyoruz. Allah Azze ve Celle onlara rahmet etsin. Rahmetiyle onları o beladan ve musibetten kurtarsın. Onları o çirkin amelden kurtarsın. O kötü amelden muhafaza eylesin. Gerçekten de yani sakal, tevhid ve sigara üçü bir arada gitmiyor. İnsan düşünse yani ben ne yapıyorum? Tevhid ehliyim, iman ehliyim. Allah'a bağlıyım ama nikotin bana galip geliyor. İman diyor ki içme, İslam diyor içme, nikotin diyor iç. Nikotinle iman kardeşler savaş yapıyor. Bakın biraz düşünseniz sigara meselesi nikotinle iman kavgasıdır. Şehvetle iman kavgasıdır. Bir Müslüman bunu kendine yedirmemesi lazım. Bu sigarayı hayatınızdan atın. Sigara kardeşler, az önce bir kardeşimiz israfla alakalı bir soru sormuştu. Sigara israftır. Mesela kardeşler bir 10 TL, 20 TL alıp böyle yakan bir adam düşünün. Muhtemelen bu adamı bile deli diyecek. Ama adam o parayı götürüyor 10 TL'yi, onunla sigara alıyor. Hem 10 TL gidiyor hem de kendine zarar veriyor. La darar ve la dirar. Aleyhissalatu vesselam zarar vermek haramdır. Zarara katlanmak da haramdır. Sigara içen hem zarar veriyor hem zarara katlanıyor. Kat'i bir nasla bu hadisle sigara haramdır. Zararı faydasından çok olan, zararı var faydası oraya girmiyoruz. Zararı faydasından fazla olan tüm şeyler haramdır. Sigaranın zararı faydasından çok değildir. Sigarada hiç fayda yok. Hiç fayda yok. Hepsi zarardır kardeşler. Hepsi zarardır. Bir Müslümanın onu hayatından atması gerekir. İsraftır. Sigara intihardır. Allah'ın emaneten verdiği bedene zulmetmektir, ihanet etmektir. Emaneti zayi etmektir. Kardeşler dikkat edin. Bir insan kendi bedenine jilet atması nedir kardeşler? Haramdır. Yeryüzünde hiçbir alimin buna halaldır dediğini göremezsiniz. O bir jilet kardeşler. 2 gün sonra iyileşecek, sıkıntı yok. Vallahi sigara bunun gibi değildir.
Sigara beyne zararı var. Kalbe zararı var. Gırtlağa zararı var. Gırtlak kardeşler. Hani buradan dua yapıyoruz ya. Allah'ım beni bağışla. Buradan dua ses tellerinden, bu boğazdan dua çıkıyor. Sonra biz boğazı kirletiyoruz. Kirli bir boğazdan duaya Allah nasıl icabet edecek kardeşler? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'nin peygamberden aktardığı bir hadiste İnna Allaha tayyibun ve la yakbelu illa tayyiba. Allah temizdir, tayyiptir. Hadis uzun ve sadece temiz olanı kabul eder. Necis bir şeyi Allah kabul etmez. Ne sözün necisini kabul eder, ne amelin necisini kabul eder, ne muamelenin necisini kabul eder, ne düşüncenin necisini kabul eder. Hiçbir şeyin pis olanını kabul etmez Allah. Allah müminlere emrettiği şeyi peygamberlere emretmiştir. Allah peygamberlere temiz şeylerden yiyin için dedi. Helalen tayyiba. Helal olacak ve temiz olacak kardeşler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habais. Bu peygamber, Allah peygamberden bahsediyor. Aynı zamanda hadis inkarcılığına da burada bir delil, peygamberin İslam'da bir bağlayıcılığı yoktur. Allah peygamberden bahsediyor. Bu peygamber yuhillu lehum at-tayyibat, müminlere bütün temiz şeyleri halal yapar ve yuharrimu aleyhimul habais. Bütün habis şeyleri müminlere haram kılar. Kim haram kılmış? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sigara içenlerin de içmeyenlerin de icmasıyla pistir. Sigaranın temiz olduğunu hiç kimseden duymadık kardeşler. Hadisi devam edelim. ثُمَّ ذَكَرَ رَجُلَ, Peygamber bir adamdan bahsetti. Bir zattan. ثُمَّ ذَكَرَ رَجُلَ, bir adamdan bahsetti. يُطِيلُ sefer, seferi uzamış. Yani hacca yürüyerek gidiyor. Sefer duanın kabul edilmesinin sebeplerindendir. Bunun normalde duasının kabul edilmesi lazım çünkü seferidir. Bir de seferi uzundur. Eş'ath ağbar. Eş'ath saçı başı dağılmış. Mazlumdur. Ağbar toz toprak içinde. Bunlar da duanın makbul olmasına sebeptir. Duanın icabet görmesine, kabul edilmesine sebeptir. Yemuddu yedeyhi ile semai. Ellerini semaya kaldırmış. Duada ellerin kaldırılması da duanın kabulüne şayandır. Ya Rabbu ya Rab, ey Rabbim, ey Rabbim diye sesleniyor. Allah'ın rububiyet sıfatlarını vesile kılmış. Bu da duanın kabulüne şayandır. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ve met'amuhu haramun. Yediği haram.
Ve meşrabuhu haramun, içtiği haram. Ve melbesuhu haramun, giydiği haram. Ve guzziye bil harami, haramla gıdalanıyor. Fe ennâ yustecabu lizâlik, böyle bir adama Allah nasıl duasına icabet etsin? Yani çok uzak bir ihtimal diyor. Yani bir insan sigara içene dese ki Allah senin duana icabet etmeyecek. Bu ihtimal var. Yani sen buna rağmen sigara içiyorsan kendini sorgulaman gerekir. Haram, pis bir şey boğazından aşağı iniyor. Buradan Kur'an okuyorsun. Buradan namaz, emri bil maruf ve sonra sigarayla kirletiyorsun. فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. Böylesine Allah duasına nasıl icabet etsin? Bu sigara içenle alakalı. Sigara içen adam nikotine yenik düşüyorsa yarın daha büyük bela ve musibetlere yenik düşecek, haberi olsun. Bela ve musibetlere yenik düşen adam imanında zedelenme yaşar. İmanında zedelenme yaşayan adam imanını kaybetme ile karşı karşıya kalır. Kardeşler, günahlar silsilesi var ya, günahlar merdiveni çok çirkin bir merdivendir. Ne demiş alimlerimiz? La sagirete ma'al istimrar. Devamlılıkla beraber küçük günah yoktur. Küçük günah büyük günaha dönüşür. Ve la el kebirete ve la kebirete ma'a tevbeti vel istiğfar. Tövbe ve istiğfarla da büyük günah yoktur. Ne kadar büyük günah olursa olsun tövbe ve istiğfar onları bitirir. Halli zunube sagiraha ve kebiraha. Günahların küçüğünü ve büyüğünü terk et diyor şair. Halli zunube sagiraha ve kebiraha. Zâliket tuka. Takva işte budur. Takva budur. Takva budur. Fahzar vetrukiz zunube sagiraha ve kebiraha zâliket tuka. Halli zunube sagiraha ve kebiraha zâliket tuka. Günahların büyüğünü küçüğünü terk et. İşte takva budur diyor. Ve kun, şiirin son bölümü hatırımda değil, kardeşim tercümesini size söyleyeyim. Gözlerinizin gördüğü bütün şeylerden sakının. Bütün küçük günahlardan sakının. Fe innel cibale minel hasa. Dağlar küçük çakıl taşlardan oluşur. Dağlar nelerden oluşur kardeşler? Çakıl taşlardan. İbn-i Recep rahimallahu teala Cami'ül Ulum'da bunu aktarıyor. Bir taş, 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 bir taş ağır olur kardeşler. Tepe olur, dağ olur. Ve sonra o taşınmaz bir hale dönüşür. Bu kardeşimizle alakalı. Sigara içen, kendine yazık eden, kendine zarar veren Kendine rahmet etmeyen kardeşimizle alakalı. Kendine rahmet et. Onun yanında duran kardeşe gelince Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam ne dedi? Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedihi. Sizden kim bir münker görmüşse onu eliyle düzeltsin. Gücü varsa sigarayı ağzından al, kır. Söyle bu sana yakışmaz. Sakallı kardeş, muvahhid kardeş, bu sana yakışmaz. Kır. Buna gücü yetmiyorsa فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ, diliyle ona nasihat etsin. Kardeş, haram Müslümana yakışmaz. Haram mümine yakışmaz. Haram muvahhide yakışmaz. Haram muttakiye yakışmaz. Kur'an talebesine, iman talebesine, cennet yolcusuna sigara yakışmaz. Hele hele yani bununla Müslümanlar küfür ehline destek veriyorsa. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyhi öyle Süfyan İbni Uyeyne de olabilir, tam hatırlamıyorum. Diyor kafirlere verilen ne varsa diyor israftır diyor. Az da olsa çok da olsa diyor. Rahmetullahi aleyh. Yani selef alimleri dikkat etmişler kardeşler. Bizim dikkat etmemiz gerekir. Kardeş, bu sigara içme haramdır. Allah var, ahiret var. Dikkat et. Sonra ona da gücü yetmiyorsa buğz etsin. Ama buğz etsin, onunla beraber keyif çatmasın. Memleketi terk etsin. Memleketi derken o oturma alanını terk etsin. Çünkü orada durup baksa, orada durup baksa artık onun ehlinden olur. O meclisi en azından terk etmesi gerekir. Kalben ona buğz edecek. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْاِيمَانِ. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Buğz da edemiyorsa bu daha imanın en alt noktasıdır. İbn-i Kayyum bunun dışında zerre hardal tanesi kadar iman yoktur diyor. Rahmetullahi aleyh. Kardeşler, orayı terk etmemiz gerekir. Ona yani nasihat etmemiz gerekir. Bir de sigara içen, haram işleyen kardeşlerin açıktan bunu yaptığını yani bazen görüyoruz, bazen kardeşler söylüyorlar. Bilsinler ki bu sigara içme konusu değil ha. Bu harama davet etme konusuna girer. Bundan dolayı da Allah Azze ve Celle ek olarak onları yargılayacak. Yani haram işlemek, fuhuş yapmak ayrı bir suç. Zina yapmak ayrı bir suç. Zinaya davet etmek ayrı bir suçtur. İçki içmek ayrı bir suç. İçkiye davet etmek ayrı bir suçtur. Burayı bilmemiz gerekir. Eğer biz bunu bilmezsek büyük hatalar işlemiş oluruz. Allah Azze ve Celle bizi muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle günahlarımızı bağışlasın. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala nebiyyina Muhammed.